Evet, PX200'ün şanzıman yağını boşalttık. Şimdi şanzıman yağını alıyoruz. Yağın kirliliğinden ve akışkanlığından motorun durumunu öğrenebiliriz, dişlerin durumunu. Ama bir yöntem daha var. Onu da hemen sizlere göstereceğim. Bir tane tornavidamız, bir tane neodyum mıknatısımızı alıyoruz. Ve yağımızın içerisinde belli noktalara gezdiriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi içinde bulunan çapakları veya diğer şeyleri bizim görmemizi sağlayacak. Şimdi bakın ne kadar güçlü, bunu bile tuttu. Ondan sonra böyle gezdiriyoruz her yeri ve çıkarıp ayrıntılı bir şekilde bakıyoruz. Sanıyorum üst taraftaki çapakları gördünüz. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Netleştirmeye çalışıyorum. Bakın en güzel açı şöyle yakalanıyor. Bakın motordaki parçalar. Tabii bunun birçok anlamı var. <laughs> Bu da bize kalsın ama bu bir kontrol amacıdır. Kontrol yöntemidir daha doğrusu. Bunu yaparak motorunuzun içerisinde ne olduğunu, neler olup bittiğini daha iyi anlayabilirsiniz.